Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. İçinde bulunduğumuz günlerde özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız akın akın ana vatanımız Türkiye'ye gidiyorlar. Bunun yanı sıra izinlerini, tatillerini tamamlayan vatandaşlarımız da var. Onlar da yaşamış oldukları ülkelere dönüyorlar. Yollar kalabalık. Ben bu ekrandan sürekli olarak sizi uyardığım bir konu var biliyorsunuz. Türkiye'den özellikle dönerken et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürüp getirmeyin. Bulgaristan ve Sırbistan başta olmak üzere pek çok noktada ciddi aramaların olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Bir vatandaşımız Hırvatistan sınır kapısında aramaya tabi tutuldu. Bakın başına neler geldi.
Değerli vatandaşlarım, burası Hırvat kapısı. Ben yıllarca burada tır şoförlüğü yaptım. Herkes beni tanır. 8 kilo et ürünleri, 10 kilo süt ürünleri. Geceden beni bekletiyorlar. 2300 euro ceza verdim. Ne olursunuz bir şey getirmeyin. Yani maliyeti Türkiye'de veya Avrupa'da bu maliyeti 100 eurodur ama ödediğimiz 2300 euro. Yazık, günah.
Geceden beri burada bekliyoruz.
Evet, Evet.
Kağıtlarla.
Ne olursun?
Bir türlü bizi bırakmıyorlar. Evraklarımızı aldılar. Burada rehin kaldık bu şekilde.
Evet.
Bir şekilde ödeyip çıkmayı bekliyoruz. Artık yani bir an önce çıksak da kurtulsak buradan.
Ne olursun yapmayın. Getirmeyin. Bize ders olsun, herkese ders olsun. Uykusuz kaldık. Geceden beri 5 saattir bekliyoruz.
Bu vatandaşımızın anlattığı üzere aracında bulunan et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri için yani peyniri vesaire bunun için 2300 euro para cezası yazıldı. Bitti mi? Hayır. Geceden sabaha kadar kendisini aracın içerisinde bulunanlarla beraber beklettiler. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu uygulamaya karşıyım. Bu insanlarımız bunun ticaretini yapmıyor. Belki çoluk çocuğuyla beraber birkaç ay bunu yiyecek peyniri vesaireyi, ancak Avrupa Birliği'nin kuralları şunu söylüyor. Sucuk getirmek yasak, pastırma getirmek yasak, peynir getirmek yasak, yasak, yasak. Her yıl yüzlerce vatandaşımıza bu gümrük kapılarında çok ciddi cezalar yazılıyor. Vatandaşımızın da az önce ifade ettiği gibi yakasını bile kurtaramıyor. Önemli bir konuda daha sizleri uyaracağım. Sırbistan'da iki tane araç ekranlarınıza getireceğim. Bu araçlar eğer sizi yolda çevirmek isterseler kesinlikle durmayın. Çünkü bu iki aracın da dolandırıcı olduğu, yurt dışından Türkiye'ye giden Almanya başta olmak üzere Avrupa plakalı araçları durdurduğu ifade edildi. Bununla ilgili bir vatandaşımızın bizzat çekmiş olduğu görüntüyü şimdi ekranlarınıza getiriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ayın ikisi, saat şu an 8'i çeyrek geçiyor. Zagreb'e 1 kilometre kala bu gördüğünüz Audi bizi zorla durdurmaya çalıştı.
İzin yolu.
El hareketleri yaptı. Biz de durmayınca başkalarına sataşmaya çalıştı. Ya bu Audi önümüzü kesti, dörtlükleri yaktı, sağa çektirmeye çalıştı. Biraz yavaşlayınca zaten sağda durdu. Biraz böyle Bulgar tipi vardı onda. Biz devam edince devam etti adam. Sonra baktım başkasına da yapmaya çalıştı.
İzin yolu.
Ona da yapamayınca başkasına geçti. Oradan zaten biraz tipinden de belliydi yani. Yalnız da değildi herhalde, kadın da vardı yanında. Yani Bulgar tipi vardı. Aynen, dikkat etmek lazım. Haberiniz olsun. Eğer görürseniz Alman plakalı siyah bir Audi, dikkatli olun. Bu bir oyun olabilir, dikkatli olun.
Evet, otoyol üzerinde vatandaşlarımızı durdurmak istediği ifade ediliyor. Bunun yanı sıra bir diğer dolandırıcı daha. Evet, plakasını görmüş olduğunuz yine siyah Audi marka araç eğer sizi çevirmek isterse, yardım isterse, ben Almanya'da yaşıyorum, Almanca konuşup işte cüzdanım kayboldu, param kayboldu, eğer bana para verirsen ben döndüğümde, Almanya'ya döndüğümde bunu sana vereceğim derse asla ama asla inanmayın, durmayın zaten. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'ye giderken güvenli yerlerde durmak çok çok önemli. Aracınızın başında mutlaka ama mutlaka bir kişinin mola verdiğinizde bulunması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili bir görüntü ekranlarınıza getireceğim. Evet, bir benzin istasyonunda vatandaşın aracı soyuluyor, hırsız geliyor ve aracın arka kapısını açarak gördüğünüz gibi içerisinden bir şeyler çalıyor. Mola verdiğinizde aracınızı mutlaka kapılarını kilitleyin. Mümkünse başında bir kişinin de durmasını sağlayın. Kıymetli izleyicilerimiz, sizi bir konuda daha uyaracağım. Eğer Türkiye'ye vardıktan sonra rehavete kapılırsanız başınıza bu ve benzeri olaylar da gelebilir. Türkiye'ye geldik, sakın ola ki başımıza bir şey gelmez demeyin. Türkiye'den özellikle Kapıkule'den sonra İstanbul'a kadar olan otoyollardaki dinlenme tesislerinde de dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Eğer Edirne'nin içerisine girecekseniz Edirne'nin içerisinde de mutlaka aracınızı paralı otoparklara bırakmanızı tavsiye ederim. Ara sokaklarda yabancı plakalı araçların başına geçmişte pek çok hırsızlık olayı, asayiş olayı geldi. Bunun da altını çiziyorum. Değerli izleyicilerimiz, bakınız. Bu olaylar dünyanın her yerinde var. Yani bu asayiş olayları, ancak bir şekilde tedbirimizi almamız gerekiyor. Yine sizleri bir konuda uyaracağım. Bakınız değerli izleyicilerimiz.
Avrupa'nın pek çok ülkesinden yola çıkan vatandaşlarımız bir an önce tabii ki Türkiye'ye varmak istiyorlar. En çok kazanın meydana gelmiş olduğu yer Kapıkule'ye Bulgaristan tarafından 100 kilometre kalan bölgede çok sayıda vatandaşımız trafik kazası geçiriyor. Çünkü vatandaşımız yollarda dinlenemiyor. Yani benim naçizane tavsiyem şu. Eğer siz bu uzun yolculuğa çıkacaksanız en az bir gece mümkünse yolda otelde yatınız, uykunuzu alınız, duşunuzu alınız, ondan sonra da yola çıkınız. Aksi halde maalesef çok sayıda üzücü haber alıyoruz. Ben bu ekrandan her yıl üzülerek bu ve benzeri haberleri veriyorum. Aman diyorum, aman. Kıymetli izleyicilerimiz, şunun da altını çizelim. Biz bu haberleri uyarı amacıyla yapıyoruz. Tabii ki herkesin başına bir şey gelecek diye bir durum yok. Ancak tedbiri almak gerektiğine inanıyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, size güzel bir haberim var.
Eğer siz de kendi evinizde tatilinizi yapmak istiyorsanız, siz de benim de bir evim, villam ya da ben de bir şekilde geleceğe yatırım yapmak istiyorum, geleceğe dair bir adım atmak istiyorum, geleceğimi planlamak istiyorum diyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. %35'i peşinat, geriye kalan kısmını ise taksitli bir şekilde ödeyerek siz de ev sahibi olacaksınız. Nerede? Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Artık her yıl tatil için otellere on binlerce euro para ödemeyeceğiz. Kendi evimizde tatilimizi yapacağız. İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den direkt uçuşlarla bir saatte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidebiliyoruz. Bizzat ben kendim durumu göstermek için geçtiğimiz günlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gittim ve muhteşem doğası, sahilleri ve asıl önemlisi ev fiyatları Avrupa'nın ve Türkiye'nin 3'te 1 fiyatına. Siz de taksitli bir şekilde vade farkı olmadan, faiz olmadan, herhangi bir banka olmadan bu evlerden siz de alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. Siz Housepoint'in yetkilileriyle irtibata geçtiğinizde sizin bütçenize uygun, altını çiziyorum bunun çünkü her bütçeye uygun evler var. İsteyene 100 bin, 150 bin, 200 bin ya da daire, müstakil, villa, havuzlu villa vesaire. Herkesin bütçesine göre pek çok alternatif mevcut. Bunun için HousePoint ile irtibata geçmeniz yeterli. Değerli izleyicilerimiz, siz HousePoint ile irtibata geçtikten sonra HousePoint'in yetkilileri sizin bütçenize uygun evleri size gönderecekler, göreceksiniz. Ardından almaya karar verdiğinizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gideceksiniz. Havalimanından HousePoint'in yetkilileri size alacak, beğenmiş olduğunuz evleri görerek alacaksınız. Altını çiziyorum.
Ve ardından da siz de artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşamaya, tatilinizi yapmaya başlayabilirsiniz. Şunu da altını çizelim arkadaşlar. İster yaşayın, ister kiraya verin. Şu anda minimum 1000 euro civarında kira geliri elde edebilirsiniz. Evinizi kendiniz kullanmak istediğinizde ise yine siz HousePoint ile irtibata geçtiğinizde evinizi kullanabilirsiniz. Takdir sizin, hemen tapunuzu alabiliyorsunuz. İster kiraya verirsiniz, ister vermezsiniz. Boş kalmasın, ben gelir elde etmek istiyorum diyorsanız da bu da düşünülebilir.
Evet değerli izleyicilerimiz, beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdiklerinizle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.